Sucuk severlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir asfalt videosu geliyor. Tabii ki de arkadaşlar bugün Asphalt 9 oynuyoruz. Bayağıdır oynamıyoruz. Genellikle ilk kanalıma attığım oluyordu. İkinci kanalımda ilk videoma tanıtım kanalı tanıtım videosunda atmıştım. Arkadaşlar bu kanal güzel ilerliyor. Burada ilerliyorum. Ama diğer kanalda da ilerleyebilirim. Bilmiyorum. Arkadaşlar bugün Sucuk 35 hesabım, Sucuk 35 yumurta hesabımda paketler açacağız arkadaşlar. Ama çok fazla, yani düşüneceğinizden daha fazla arkadaşlar. Videoya abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Siz bu içerik ne kadar izlenir falan hiç bilmiyorum. Ama yine de çekeyim dedim arkadaşlar. Önünde böyle bir araba koydum ama bende yok. <laughs> Neyse, en iyi araba oyun bu arada. Ve yıldız yükseltmesi 6. Bugün arkadaşlar cidden dediğim üzere çok fazla paket açacağız. Yani şu an benim galiba açacağım yakın olan 4 tane falan araba var. Bugün efsane kartlar alacaklarımız var. Ücretsiz kutuyu da bıraktım. Ücretsiz kutu, <laughs> ücretsiz paketi de bıraktım. İlk ücretsizden başlayalım diyeyim. İlk ücretsizden başlıyoruz arkadaşlar. Tıkladım. Bugün Ferrari 488 GBT'yi de alırsak güzel olur. Çünkü çok yaklaştım. Cidden hem sevdiğim bir araba. Cidden şu araba. Bayağı bir de Volkan'ı da açabiliriz galiba. Şunu da belki birazcık yakınız gibi diye biliyordum. Şuna da galiba yakınız. Yani bugün bayağı yakalayacağımız bayağı kartlar var arkadaşlar. Video tabii yarışlar yapacağız. Sonra birçok oyuncu falan atacağız arkadaşlar. Altına bayağı fazla altın var. Bir günlük etkinlikler bayağı şeyler veriyor arkadaşlar. O zaman bugün bir şeyle başlayalım. Sezon etkinliklerine bir bakalım. Bugün sezon etkinliklerinden başlayacağız arkadaşlar. Neden? Bunu yapacağız. Bunu yıldız yükseltmesiyle başlayacağız. İkinci seviye olacak. O yüzden ilk şeyle başlayalım. Bunu oynamayacağız arkadaşlar bugün. Full, full oynadığımız bölümler de olur. Bilmiyorum. Arkadaşlar İnşallah bakalım. Ya da 1200 600 800 falan geçersek alıyoruz. Hemen bir oynayalım arkadaşlar. Cidden çok fazla veriyor. Ve bu arabayı ben cidden çok seviyorum. Yani aslında gücü pek birazcık kötü olabilir. Ama bayağı güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bu sezon etkinliği, bu sezonu kesinlikle oynayın. En az 5 araba veriyor. Bu en kötü araba tabii. En kötü arabası sezonun. Ama çok iyi. Ve bunda bu S paraları var. S paralarıyla işte kutular açıyorsunuz. Bunu yükseltiyorsunuz.
Ben bu arada arkadaşlar Push Drive açık oynuyorum. Oha lan, yan taraf açık. İlk defa görüyorum. Hiç görmezsin. Belki etkinliğe bundan geçelim. Ya birinciyiz zaten. 1700'de tamam. İnmesin o. Şu polis arabasını indirirsek güzel olur. İndirirsek abi bize 150 falan geliyor. Oyun çok kastı. Oyun biraz kasıyor da sıkıntı değil. Abi şöyle bastım, şunu bir içinden geçmeniz lazım şu arabayı. İki tane var bu arada. İki tane var. Dur be. Abi vurdum. Tamam, 1500 yükseldi, güzel. Tamam. Gel abi. Güzel. Güzel. Saf dışı kombosuna 325 de geldi. 1700 oldu. Hızlı. Hızlı kalk. Hızlı bitirmem lazım. Çok hızlı bitirmem lazım. Oradan gitseydim belki tren rayına kapılırdım. Sıkıntı olurdu. Gel abi sen de. Şu arabayı da hemen şey yapalım. Yapamadık. Yapamadık. Yapamadık mı? Şöyle bir son anda yapamadık. Neyse. İyi, güzel. Güzel. Yanına da yaptık. 1300 geldi arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel. O bu arada nedense bende 5000 falan da vardı. Gitmiş onlar yani. Galiba bu Coesing CC 850'yi de aşacağız. Bak burası bayağı iyi. Yani oyunda zaman ayırıyorsunuz, bunu oynayın. Bu arada evet yapıyoruz. 1500'e veriyoruz arkadaşlar ve ikinci seviyeye yükseltiyoruz. İkinci seviyeyle beraber yıldızımızı yükseltiyoruz arkadaşlar. Mükemmel. Birazcık daha güçlü oldu. Artık etkinliklerde daha iyi oynayabileceğiz. Garaj değeri arttı biraz. Güzel. Güzel abi. Ve buradan hadi açalım, belki en iyisi gelir. Ama gelmez. Gelmez. Oo yine. Yine bir tane geldi. Bu da 1600'de 500, yani karlıyız arkadaşlar şu an. Bayağı iyi. Bakın şu ödülleri göstereceğim. Bakın burada bu geliyor. Sonra 5000 SS. Sonra Jaguar açıyorsunuz galiba. Sonra gidiyorsunuz. Jaguar'a 5 daha veriyor. Sonra gidiyor McLaren 607 Spider ve 25.000. Sonra 100.000 verip Noble M600 Speedster veriyor. Şimdi neyse artık. 35 A sınıfı. Sonra gidiyor gidiyor. C sınıfı Coesing CC. Aslan Drakuma. Gidiyor aynı şeyler. Ve 750 jeton arkadaşlar, cidden iyi. 3 milyon para. Anahtar veriyor. Ay cidden bu sezonu bayağı sezon etkinlik inanılmaz güzel bir etkinlik. Şimdi bu arada bir defa daha maç gireceğiz şunda. Neden? Çünkü burada da buradan alıp şey yapacağız. Yarış diyelim. Şu insan bunu oynayacağız. Sonra bunu açarız bu arada. Evet, bunu yükselteceğiz.
Çünkü orada bitiremiyordum. Yükselteyim. Çünkü sezon etkinliklerinde bu lazım olacak arkadaşlar. Yani pahalı, çok pahalı. Biliyorum çok pahalı. Ama arkadaşlar yapmam lazım. Çünkü sezon etkinliklerinde lazım. Cidden. Ama yani inanılmaz cidden arkadaşlar. Çok pahalı. Ama 1482'ye kadar yükseltti. O da iyidir. Bindi galiba ha. 1200 var ya, bindi. 1.20'de bitirirsem galiba 50 tane jeton alıyorum. 50 jeton cidden bir kutuya neredeyse bir pakete eşdeğer. Ve arkadaşlar bu arada bugün açacağımız paketler Starway paketleri. Onu da söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar bana göre en uygunu, en fazla çıkacak şey o arkadaşlar. Şuradan bir araba kırılsın. Güzel. Şöyle yapalım. Oo, çok kastı. Çok kastı. Dur be. Çok kastı ama yine de iyi. İyiyiz. Abi bu etkinliği cidden iyi oynamamız lazım ha. Düşersek falan çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Cidden sıkıntı. Ne oldu? Yani. Oha kanka ya. Oha kanka. Oha ya. Bir etkinlik daha oynuyoruz. Sıkıntı değil. Ama yapamadık. Kesinlikle yapamadık bence. Yani yaparsak helal olsun. Yani neredeyse 1 dakika 40 saniye falan. Ne kadar? Birinci olacaktık pardon biz. Biz birinci olacaktık tamam. Tamam. Birinci çok ileride. Arkadaşlar birinci şurada. Oha. Dönelim hızlıca. Nasıl abi? Yarışa az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Şunu geçmemiz lazım. Artık bas ama olmadı. Yapamadık. Yapamadık. Orada biz en az 6 saniyelik bir sürüş kaybettik arkadaşlar. Evet, bu etkinlik biraz kötü oynadım. O zaman ne yapalım? İlk biz bir bunları oynayalım dedik. O yüzden oynayacağız. O pardon 100 veriyormuş. Dur be, hızlı gir. Hızlı gir. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Gir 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 gir. Ver. Evet, burada bu sefer düşmememiz lazım. Düşersek sıkıntı. Bir defa daha yapmamız var. Bu aşağıda ben mesela etkinlikleri oynamayacağız. Ya etkinlikleri oynamayacağız. Ama şimdi bu etkinlikte cidden arabalardan bir tanesi varsa cidden tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Of güzel.
Aa, aynı araba. Adam bu gerçek değil. Sonunda birçok oyunculuğu atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bronze Lig'de oynamadım pek. Çünkü oynamak istemedim pek. Bu sezon çok oyuncu kötü biraz. Ne yalan söyleyeyim, biraz kötü yani. Hadi şu kır. Hadi lütfen düşme. Tamam, güzel. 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 Bak, iyi ilerliyoruz. Çok kaslı. Çok kaslı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aşağı inerken hızlanmak için basıyorum. Tamam. Bunu önüme geçsin. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Hiç değil. Bunu hiç değil arkadaşlar. Çünkü zaten yakaladık. Gibi gibi. Birinci ama birazcık uzaktaymış ya. Bu birinci arabasının gücü kaç kanka? Harbi. Bu arada sesim birazcık değişik olabilir. Onu da söyleyeyim. İnşallah güzel gittin. Tamam. Burada bas. Hızlı gitmemiz lazım. Şuradaki araba şuradan geçti. Buradan geçti. Hızlı hızlı hızlı. Dön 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 dön. Yaptık. Yemin ederim yaptık. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar dün de burada full oynadım. 5 tane oyun oynadım. Cidden şu an yaptım. 5-10 tane oyun oynamıştım. Güzel. 100 tane falan. Mükemmel ötesi arkadaşlar. Ya bu etkinlik inanılmaz güzel ya. Ya 100 geldi. Mükemmel. 500 oluyor şimdi. Yok, 400. Tamam abi, şu etkinlik de geliyor. Açalım. Bu arada bu Lamborghini Astor'u alın arkadaşlar yani. Etkinlikleri oynayın, alın abi. Çünkü cidden mükemmel. Ben aldım. Evet, şimdi geldik mükemmel ana. Burada cidden güzel şeyler var. Sade kart. Bismillah. Zaten aynı şeyler geliyor da. Neyse. Şunları falan veriyor. Basalım abi. Basalım abi. 50 tane geldi. İlk araba. Bir tane arabamız açıldı. Bu bir. Başka araba açılıyor. Hadi. Bu açıldı. Tamam. Tamam. Sonra bakacağız. 5 güzel. 100. Ben de tamam. Burada ne geliyor? Tamam. Bugatti, Porsche, Bugatti, Lamborghini, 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 Porsche, McLaren. Tamam, güzel. Güzel, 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 güzel. 150 jeton. Güzel. Buradan ne geliyor? Güzel, güzel, güzel. Oo, maşallah. Maşallah. O güzel.
Güzel. Oh, güzel. Az kaldı. Az kaldı bu arada. Evet. Evet. Emoji mi var lan böyle bir? Oha, emoji de açıldı. Ve arabamız açıldı. Bu C sınıfı mı? Güzel bu arada. Neden C sınıfı? Çünkü çok oyunculu da işime yarar. Ve 1840 ile başlıyor. Mükemmel. Of arkadaşlar. Burası mükemmel. Burası mükemmel arkadaşlar. Burası mükemmel. Of. 20.127 garaj değeri arttı. İyi maşallah. Şimdi ne geldi bu arada? Tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Ay, güzel şeyler geldi arkadaşlar. Neyse tamam çıkalım. 864 mü? Ben 500 diye hesapladım. Çünkü benim alanımda şey kötü. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet. Starway paketi geliyor. İşte burası da önemli. Öne çıkanlardan gördüğünüz üzere öne çıkan ürün gelmesi lazım. %20 zaten garanti. Ama dörtler de var. Şimdi dörtler birazcık kötü. İnşallah 15 gelir bu arada. İnşallah. Lütfen 15 gelir. Lütfen 15. Bak Ferrari. Hadi Ferrari. Hadi Acura. Bak Acura'yı açıldım. Aston Martin hadi. Cidden gelmesi lazım. Hadi gel ya. Hadi gel. Vallahi gel. Hadi gel. Kötü. Aslında güzeldi. Tamam. Tamam. Hadi. Tamam. Kötüyle gidiyoruz bu arada. Kötü. Oha. 47 bin. Hadi ya bu cidden mi? Sadece buna şeyde diye 4 tane mi veriyorum ya? Aston Martin DB11 mi açılacak? Ha bu da çıkar şimdi. Birazdan. Ha bu şey ya. Bayağı var ya bunda. Alınmaz. Çok çok zor. Şu bir. Ya, tamam gelsin bunlar. Gelmedi, kötü geldi. Evet. Şimdi 4 tane mi açıyoruz? Evet 4 tane açıyoruz. Geliyor. O çok kastı. Ha. Kaç tane? 4 tane. Bak şimdi bir tık iyi. Abi dur bir. Arkadaşlar. Tamam dur be. Geliyor. Tamam. Mükemmellendi. <laughs> Bilgisayara direkt anlık. Tamam. Hadi gel abi. Hadi gel.
Güzel. Bir tane daha basabiliyoruz mu? Hadi be basabiliyoruz. Hadi be bas. Hadi Ferrari. Hadi Ferrari. Hadi Ferrari. Ne? Dalia Desert. Severim bu arada. Böyle bir araba hiç duymadım. <laughs> Severim. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugün cidden bir tane araba açtık. Mükemmel. Bir tane de şey yaptık. Günlük etkinlikler, sezon etkinlikleri falan oynadık arkadaşlar. Güzel şeyler geldi. Yani sonunda dükkan şeylerinden biraz az gelmiş olabilir ama sıkıntı değil dediğim üzere. Abi bunu oynayabiliyor muyuz? Oynayabiliyoruz mu? Kaç veriyor peki? Jaguar? 100 veriyor. Abi oynayalım. İki tane daha açalım. Ne dersiniz? Güzel olur. Ve kadın sadece var ama. Yarışı kazanacağız ya. Kaç veriyoruz yalnız? Aa 5000 mi? Ver abi ya. Ver abi. Ben niye şey yapıyorum? Ver ver ver. Hiç sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Yükselt yükselt. Çünkü çok oyunculuğunda bu bana lazım olur. Abi. Yok yok, bunu sezon etkinliklerine vereceğiz. Tam 2056 toplamda benim şu an en iyi ikinci araba oldu. İlk araba, en iyi ilk araba A sınıfıydı. Bentley'di. Hadi eski sezonlardaydı. Böyle bir araba daha aldım. Mükemmel. Ya güzel bir araba. Sevdim bu arada arabayı. Bakalım şimdi nasıl oynanıyor. Yani nasıl güzel bir araba mı göreceğiz. Hızlı bitiyor ama şeyi. Nitrosu. Olan birazcık bir tık kötü ama yavaş bitiyor aslında. Çok da hızlı değil. Ama çok hızlı be. Çok hızlı. Hızlı ama bir ayağı iyi gidiyor. Bak ya, Yavuz'daki araba galiba beyaz oldu. Evet. Abi lütfen. Lütfen. Lütfen geç. Geçti. Tamam oğlum, kaç defa döneceğim. Bu arada bu etkinliğin en zor yeri orasıydı arkadaşlar. Bence. Ya bilmiyorum ama bence öyle. Biz yarışı kazanmayacak mıydık? Kazanalım abi. Güzel. Aslında az var ya. Şöyle birazcık yavaşla. Şöyle full git, full git, full git. Dön. Hadi yok et. Güzel. Dön. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Döndük yine. Bir defa daha dön.
Abi hızlı git. Hızlı git, oradan da gelmiyorlar. Arkamızdan bir tane geliyor, o da şey değil. Geçtim abi. Geçtim. Dön. Dön. Ver full. Full ver. Full ver. İşte bu. İşte bu. 100 defa daha. 100 jeton daha. Mükemmel. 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 3 defa mükemmel dedim bu arada. Saydım. 17 araba mı bu? Tamam neyse. Gel abi. 2 tane. 2 tane daha açıyoruz hadi. Hadi abi. Hadi. Hadi Ferrari. 4 gel en azından. Açıyorduk galiba. Dur bir. Bak bastım. Basıyorum. Bastım. Bakacağım kaç tane kalmış Ferrari. Lütfen Ferrari. Abi. Evet, bu garip bir arabalar. Ya Ferrari 488 GPT'ye kaç kalmış abi? Aga. Şöyle gidelim. Şekilli şukulu gidelim. Of, en iyi arabalara girer. C sınıfındaki en iyi araba şu galiba. 2347 ile başlatıyor ya. Mükemmel. Yani bu da mı açıldı? Aa, bende bu var mı? Bende böyle bir araba mı var? Ha, bu yükselecekmiş bu arada. Neyse. 30'daymış bu. B sınıfı. Dur be. 35'teymiş arkadaşlar. 4'lü gelse bile açamıyorum. <laughs> Öyle bir olayımız var. Bakıyorum. Başka bir şey yok. Evet. Ha, Aston Martin Vulcan da bu arada pek bir şey yok. Demek ki o 15'ler kesinlikle abi. 10 şans falandır ya kesin. Ne o Ferrari 448 GPT'yi buradan alırız galiba. Dur bir bakalım. Ama pek oynamıyorum kariyeri. İstemiyorum. Bir bakalım abi. Ferrari la Ferrari'ymiş abi. Tamam neyse çıkalım abi. Biz buraya gerek yok. Biz şimdi abi çok önce bir tane maç atmak istiyorum. Yine aynı arabamla atacağım. Yani bu arabayla atıyorum her zaman gibi. Max bu araba. Ama Silver'a geçince tabii ki de bunu alacağız arkadaşlar ve yani mükemmellik yapacağız. Giriyorum abi. Gireyim bir tane. Bir tane maç gireceğim sadece. Ondan sonra da arkadaşlar videoyu kapatacağım. Konum 27. Pek de bakmıyorum ya çok oyunculuğu hiç. Ara sıra oynayayım ya.
Oo, hepsi kötü. Birinci abi kesin. Kesin birinci. Bir turbo. Ne var abi? Bir turbo yapacağız. Bir şey mi? Nasıl bir şey? Bilmiyorum. Neyse. Ama alırız bu aynı araba da var. Oğlum 841 ile nasıl şey geçebiliyorsun ya? Allah aşkına. Arabanı yükseltti ya. Çok oyunculuğu almış. Ben buradan gidiyorum bu arada. Bu map'te buradan gidiyorum. Çünkü bana göre daha mantıklı. Uçarken dönme falan bayağı işimize yarıyor. Şöyle hızlı hızlı ben böyle yapıyorum abi. Yanındaki şöyle yapmış. Sıkıntı değil. Hatta dur ya. Tamam abi bas bas, ben de istiyorum. Hadi hadi. Hadi ben de bastım. Ben hangi arabasın? Başka bir arabasın sen. Böyle az veren. Oba. O nasıl bu kadar gidiyor? Arabanın gücü kaçtı acaba? Allah aşkına. Ay yanlış yerden gittim. Öbür taraf daha iyiydi. Gibi gibi. Gibi gibi. Hayır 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 gitme. Aa, boşa boşa verdim. Üçüncü mü olayım? Üçüncü mü oluyorum? Şu an birinci olabilirim. En güçlü araba benim. Şuradan. Şöyle. Güzel güzel güzel. Dümdüz mü? Nasıl gidiyorum dümdüz? Ha böyle. Hadi ben. Hadi lan. Birinci oluruz. Hadi. 50 falan gelir. Güzel olur. Arkamda bu arada. Arkamda. Arkamda. Olay mı olay. O da yan taraflardan geliyor. Beni geçer o bu arada. O beni geçer gibi şu an hissediyorum. Beni illa geçecek sanki. Sonra bak beni geçecek sanki. O arabanın acaba gücü kaç? Bas bas. İşte bu. Birinciyiz. 29. Az geldi. Sıkıntı değil. Güzel. Güzel arkadaşlar. 79 bile geldi. Mükemmel. Bak bana 79 geldi. 24 bin oldu. Neyse bunu kasarız bir ara. Arkadaşlar bugünlük videomuza bu kadar yetsin. Videoya like atmayı unutmayın. Atarsanız sevinirim. Güzel bir video olduğunu sanıyorum. İnşallah. O zaman bu videoda görüşürüz arkadaşlar. Sucuk severlerden görüşürüz. Ve bye bye.